Türkan, merhaba.
Özer Baba.
Aa, otur otur, otur, rahatsız olma.
Ya, lütfen buyurun.
Sağ olasın. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Da, Somer nerede?
Evde.
Nasıl yani? Seni burada bir başına bırakıp eve mi gitti? Ben arayayım şunu bir.
Ay, yok yok, aramayın. Ben rica ettim. Yalnız kalmak istedim.
En son ne karar verdiniz Somer'le?
Ayrılacağız. Mahkeme pazartesi günü.
İyi düşündünüz mü?
Somer boşanmak istemiyor. Ama ben kararlıyım Özer Baba.
Kızgınsın değil mi?
Kızgındım. Ama çabalarımın boş olduğunu anlayınca umutlarım tükendi.
Bence onca çaban hiç boşa gitmedi biliyor musun? Gerçekten eğer öyle olsa Somer evliliği sürdürmek istemezdi. Öyle değil mi?
Yaşanan onca şeyden sonra bir anlamı yok artık.
Türkan, son bir adım daha atsan. Yani yeni bir sayfa açsanız.
Yeni bir sayfaya başlasak da hiçbir şeyin değişmeyeceğini öğrendim ben.
Kırıldın. Yıprandın. Onun için de umutsuzsun tabii.
Evet. İnsanların birbirini çok kolay yaraladığını öğrendim. Sonra pişmanlıkla sarmalayıp iyileşmesini beklediklerini gördüm. Sanki iyi niyetle yapılıyormuş gibi. Evet, yara belki iyileşiyor. Ama sevgisizlik telafi edilmiyor. İz bırakıyor.
Onca yılın telafisi için seninle geçirecek bir ömrüm daha yok benim. Pişmanım demeye, sevgisizliğimi hatırladım demeye korkuyor musun? Neyin telafisi bu?
Kamerana gir, kapını da sıkı sıkı kapa, tamam mı? Telefonu da yanından ayırma. Somer Bey iyi akıl etmiş de getirmiş onu.
Merak etmeyin, ben bir şey olursa hemen ararım.
Sağ ol. Görüşürüz.
Teşekkür ederim Özer Baba.
Ben o davayı açarak ne kadar büyük bir hata yaptığım farkına vardım. Ve bundan böyle de hayatta ne istediğimi gerçekten çok iyi biliyorum. Senin bundan sonra karşında gelgitleri olan Somer, kararsız Somer olmayacak. Boşanmayacağız. Ben o davayı geri çekeceğim ve yeniden deneyeceğiz. Korkup kaçtığım şeylerle yüzleşmeye başladım. Asla dememeyi öğrendim. Sen bana bu tokadı çok önceden atmıştın aslında Türkan.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.